Evet sevgili Batıyorum izleyicileri, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz Tokyo 2020 Olimpiyat Oyunlarından sonra artık Paris 2024 Olimpiyat Oyunlarına çok az sayıda gün kaldı. Olimpiyat Oyunlarının başlamasına resmi olarak 9 gün kalmasına rağmen aslında bazı spor dalları biliyorsunuz daha erken start verecek, fakat Olimpiyat Oyunlarının açılış seremonisine 9 gün var ve milli takımımız 102 kişilik dev bir kadroyla oyunlarda olacak. Aslında geçtiğimiz oyunlarda 108 sporcuyla oradaydık, fakat karate branşının bu turnuvada olmaması, bu olimpiyat oyunlarında olmaması sebebiyle biraz azalma var sporcu sayımızda. Fakat aslında kafilemiz sayısını koruyor. Biz de size geçtiğimiz olimpiyat oyunlarının en fazla izlenen içeriklerini yapmış kanal olarak, Batıyorum olarak öncelikle sporcularımızı tanıtarak başlamak istedik. 102 sporcumuzun tamamını tanıtacağız. İlk önce ilk 51 sporcuyu tanıttığımız bu video ile karşınızda oluyoruz. Türkiye'nin gerçekten Tokyo 2020'de kırdığı bir madalya rekoru vardı. Bunu ne kadar ileri götürebileceğiz veya götürebilecek miyiz? Çünkü karate bu sefer oyunlarda yok ve çok önemli sayıda da madalya almıştık 2020 Olimpiyat oyunlarında. Umarız sporcularımız yapacakları derecelerle tekrar olimpiyat oyunlarındaki rekorumuzu tazelerler. Şimdi hemen ben oyuncularımızı tek tek, sporcularımızı tek tek size tanıtmaya çalışacağım. Umarım faydalı bir video olur. Öncelikle tüm sporcularımıza, 102 sporcumuzun tamamına sağlıklı ve çok büyük başarılar elde edilen bir organizasyon olmasını temenni ediyoruz. Ve sizden abonelik, beğeni ve yorum desteği bekliyoruz. Bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalımıza abone olmanız olimpiyat boyunca yapacağımız tüm içerikleri izlemenizi de sağlayacak. Gün gün tüm sporcularımızın programını Batıyorum'da bulabileceksiniz. Atıcılıkla başlıyoruz. Atıcılıkta İsmail Keleş. Gerçekten bu olimpiyat oyunlarında iddialı geliyor İsmail Keleş. 10 metre havalı tabanca da yarışacak. Jandarma gücünün sporcusu. Avrupa Şampiyonası'nda, Avrupa oyunlarında altın madalya kazandı ve gerçekten olimpiyat için bize umut verdi. Form durumu gayet iyi. Olimpiyatta bir sürpriz yapabilir. Dördüncü kez olimpiyatta yarışıyor İsmail Keleş. Ve Yusuf Dikeç. Yusuf Dikeç de jandarma gücü sporcusu. Yine 10 metre havalı tabancada yarışacak ve umarız o da madalyayı zorlayabilir. Fakat halihazırdaki durumu şu an yaptığı dereceler buna çok uygun gözükmüyor gibi. Şimal Yılmaz olimpiyat oyunlarına kota alan ilk kadın sporcumuz, Ottoman Shooting sporcusu. O 10 metre havalı tabancada yarışacak o da. Avrupa Şampiyonası'nda gümüş madalyası var. İyi performans gösterebilirse her şey olabilir. Çok genç bir sporcu, 21 yaşında.
Şevval İlayda Tarhan da Şimal'in Avrupa Şampiyonası'nda ikinci olduğu turnuvada 19. olmuştu. Fazla katılımla yer alıyoruz atıcılıkta. Rekor sayıda katılımla yer alıyoruz. Dolayısıyla her sporcumuz madalya almak zorunda değil ama oralarda bulunmak gerçekten çok önemli. Atıcılık sporunda da gerçekten yavaş yavaş genişleyen ve daha çok kitlelere yayılan bir spor haline alıyor atıcılık. Arkasından hemen atıcılıkta Sena Can geliyor. Bilgin atıcılık sporcusu skeet grubunda yarışacak. Son dünya şampiyonasında 7.liği var. Türkiye rekoru kırdı yaptığı sayılarla. Fakat madalya için yeterli olacak mı göreceğiz. Oğuzhan Tüzün Mısır'daki son Dünya Kupası'nda bronz madalyası var. Fakat Dünya Kupası'nda biliyorsunuz elit sporcuların tamamı katılmıyor. Fakat o da iyi bir gün geçirirse, çünkü atıcılık birazcık da o gün nasıl bir performans göstereceğinizle ilgili ülkemize değişik sonuçlar getirebilir. Son olarak atıcılıkta son sporcumuz Rümeysa Pelin Kaya, Kahramanmaraş Gençlik ve Spor sporcusu. Bulgaristan'da yapılan Grand Prix'de gümüş madalya kazandı. Daha bir hafta olmadı o turnuva yapılalı. Umarız o da olimpiyat oyunlarında iyi bir performans gösterir. Ve atletizme geçiyoruz. Maratonda Kaan Kigen Özbilen, biliyorsunuz devşirme sporcularımızdan, Avrupa şampiyonalarında çok önemli dereceleri var. Fakat bunu dünya şampiyonalarına ve olimpiyat oyunlarına yansıtamadı. Yani kota alması bile ilerleyen yaşına rağmen önemli bizim açımızdan. Katılımcı sayımızı arttırması açısından. Ersu Şaşma çok şeyler beklediğimiz, gelecek vadeden bir sporcumuz. Biliyorsunuz son Avrupa Şampiyonası'nda 5.60'lık derecesiyle 3. olmuştu. Sırıklı atlamada Fenerbahçe sporcusu Ersu Şaşma, Armand Duplantis gibi gerçekten herhalde son yılların yetiştirdiği en büyük atlet, dal ayırmaksızın en büyük atletin olduğu bu dalda gelecekte belki dünya şampiyonalarında bile madalya kazanabilecek bir sporcu. Bu olimpiyat oyunlarında da finale kalması bizim açımızdan çok çok önemli olacak Ersu Şaşma'nın. Salih Korkmaz Tokyo 2020'de de yer almıştı. 20 kilometre yürüyüş yarışında ülkemizi temsil edecek. Son Dünya Şampiyonası'nda 16.lığı ile kotayı aldı. Madalya beklentimiz açıkçası pek fazla yok. Yasmani Copello Escobar olimpiyat oyunlarında ülkemize madalya getirmiş, bronz madalya kazandırmış bir sporcu. Fakat artık yaşı çok ilerledi. Dereceleri kötüleşmeye başladı. Final koşamama ihtimali yüksek. Yine yarı final koşması bile Yasmani Copello'nun ülkemiz açısından fena olmaz. Tuğba Danışmaz 3 adım atlamada gerçekten Avrupa Şampiyonası'nda gümüş madalya kazandı. Avrupa Salon Atletizm Şampiyonası'nı kazandı. Şampiyon oldu. Bu dereceleri aslında olimpiyat oyunlarının öncesinde yapılan Dünya Şampiyonası'nda onu finale taşımaya yeterli. Yani olimpiyat oyunlarında dünya şampiyonalarındaki gibi bir performans görürsek Tuğba Danışmaz finale kalacak. Dolayısıyla olimpiyat oyunlarında Tuğba Danışmaz finale kalması bizim açımızdan muazzam olur. O da gerçekten ileride madalya kazanabilir ülkemiz açısından. Berke Akçam, Batıyorum'da yayınladığımız bir yarışması vardı. Gençler U23 şampiyonasında dünya şampiyonu olmuştu Berke Akçam. Dereceleri artıyor. Son Avrupa Şampiyonası'nda 5.liği var. Finale çok yakın olduğunu düşünüyorum. Kaçırırsa da gerçekten kıl payı kaçırır. Berke Akçam engellere takılmazsa final koşabilir olimpiyat oyunlarında. Ayşe Tekdal maraton yürüyüş karma takımda Enka sporcusu Ayşe Tekdal bir kez U23 Avrupa Şampiyonluğu var. Tokyo 2020'den sonra burada da yarışacak olması katılım sayısı açısından bizim için önemli. Mazlum Demir, Petrol Spor Atletizm'den Batmanlı sporcumuz. Dünya sıralamasında 82. sırada, çok genç bir sporcu, 20 yaşında. 20 yaş altında dünya şampiyonluğu var. İleride gerçekten elit bir atlet olabilir. Umarız çalışmaya devam eder. Alperen Acet, Fenerbahçe sporcusu, yüksek atlama sporcusu. Final hedefleyecek ama işi gerçekten çok zor. Çünkü dünya sıralamasında halihazırda 81. sırada Alperen. Buse Savaşkan, Kıbrıs asıllı bir sporcumuz. Enka sporcusu. Buse de Alperen gibi final isteyecek ama halihazırda derecelerinin çok üstüne çıkması gerekiyor. Şimdiki derecelerle finale kalması çok çok zor. Emel Dereli bizi Tokyo 2020'de de temsil etmişti gülle atmada. Onun da dereceleri şu an halihazırda finale kalmak için çok da yeterli değil. Ama umarız orayı zorlar. Kayhan Özer, Fenerbahçe sporcusu, ülkemizi sprint dalında temsil edecek ve bu anlamda önemli çünkü hep 100 metrede biz devşirme sporcularla yer alıyorduk. İlk eleme turumunu geçmesi bile bizim için bir başarı olacak Kayhan'ın. Meryem Bekmez bir ara dünya sıralamasında 12. sıraya kadar yükseldi. 20 kilometre yürüyüş sporcumuz. Avrupa 23 yaş altı şampiyonluğu var. Halihazırda sahip olduğu dereceyi geliştirmesi bile onun için çok çok önemli olacak. Necati Er, Enka sporcusu, 3 adım atlamada hatırlarsınız Tokyo 2020'de bizi çok şaşırtmıştı. Finalde 6. olmuştu Necati. Fakat finalden sonra o yıldan sonraki performansı maalesef oradaki performansını arattı. Bir sürprize ihtiyacı var tekrar finalde yarışabilmek için. Umarız Necati Tokyo 2020'de olduğu gibi Paris'te de benzer bir performans gösterebilir. Özkan Baltacı, Fenerbahçe sporcusu. Özkan'ın da finalde yer alması çok büyük bir başarı olur kendisi adına. Dereceleri şu anda çünkü finalin biraz fazla gerisinde.
Eda Tuğsuz, Tokyo 2020'deki en önemli üzüntülerimizden birisi. Dördüncü oldu, madalyayı kıl payı kaçırdı. Cirit atmada, o da Fenerbahçe sporcusu. Yani yine o olimpiyat oyunlarından sonra çok fazla sakatlık problemi yaşadı. İşler onun için bir türlü iyi gitmedi. Form durumu iyi değil ama yine de izleyip görmek lazım. Umarız yine 2020'de olduğu gibi atışlar yapar Eda ve madalyayı zorlar. Finali zorlar öncelikle. Badminton'a geçiyoruz. Neslihan Yiğitar'ın biz her zaman badminton'da temsil eden bir sporcu. Orada yer alma adına çok önemli. İlk turu geçiyor genelde fakat sonrasındaki maçta eleniyor. Umarız bu turnuva onun daha da ileri gittiği bir turnuva olur Neslihan'ın. Ve Burak Abay bisiklette bizi temsil edecek. Yol bisikletinde yarışacak. Burak'ın hedefi yarışı bitirebilen ilk Türk bisikletçi olmak. Çünkü daha önce bu yaşanmadı. Umarız Burak bu hedefine Paris 2024'te ulaşır. Ve boksa geçiyoruz. Altın kızlarımız boksta. Buse Naz Çakıroğlu Tokyo 2020'nin gümüş madalyalı sporcusu, son dünya şampiyonu, son Avrupa şampiyonu. Altın madalya için aslında her şey mümkün. Buse Naz Çakıroğlu'na şimdiden başarılar diliyoruz. Umarız bize o istediğimiz altını getirir. Hatice Akbaş, Fenerbahçe sporcusu. 2022'de o da İstanbul'da dünya şampiyonu oldu. Umarım ondan da bir altın madalya gelir. Yine o da Fenerbahçe'nin sporcusu. Esra Yıldız Kahraman, Balıkesir Büyükşehir Belediyespor'un sporcusu. 57 kiloda ülkemizi temsil edecek. Tayland'da kotayı aldı. Tokyo 2020'de çeyrek finalde elenmişti. Umarız o da bir madalya ile döner Türkiye'ye. Gizem Özer son Avrupa Şampiyonası'nda çeyrek finalde veda etti. Sürpriz kovalayacak. Umarız işler onun için iyi gider. Ve Buse Naz Sürmeneli Tokyo 2020'nin iki altın madalyalı sporcusundan biri. Türkiye'ye boksta kadın erkek birlikte ilk altın madalyayı getiren sporcu. Buse Naz Sürmeneli takım değiştirdi. Trabzonspor'dan Fenerbahçe'ye geçti. Umarız ikinci altın madalyasını kazanıp göğsüne takıp İstiklal Marşımızı bize dinletir Buse Naz Sürmeneli. O da son Avrupa şampiyonu. Samet Gümüş Fenerbahçe sporcusu 51 kiloda yarışacak. Nisan ayında Macar rakibini yenerek Avrupa şampiyonu oldu. Onun da hedefi olimpiyatta bir madalya kazanmak. Güncel form durumu çok iyi. Umarız iyi rakiplerle eşleşip, Avrupa kıtasından rakiplerle eşleşip finale doğru devam eder. Boksta bir diğer sporcumuz Tuğrul Han Erdemir, ASKİ sporcusu. Tuğrul Han da kotasını geçtiğimiz yıl Polonya'da aldı. Nisan'da Sırbistan'da Avrupa Şampiyonası'nda bronzu var. İşi zor ama onun için neden olmasın diyoruz. Ve Kaan Aykut'un kotasını bu yıl İtalya'da aldı. Gidebildiği yere kadar gitmeye çalışacak. Çok büyük bir başarısı yok. ASKİ sporcusu 80 kilo boksörümüzün. Ve artistik jimnastiğe geçiyoruz. Artistik jimnastikte Geçtiğimiz yıl Dünya Şampiyonası'nda aldığımız sonuçla birlikte tarihimizde ilk defa takım olarak da yarışacağız. Takım yarışlarında da olacağız. 12 en iyi ülke orada olacak ve biz de takım olarak orada olacağız. Ferhat Arıcan ülkemize jimnastik tarihinde ilk madalyayı getiren sporcuydu. Tokyo 2020'den sonra burada da madalya hedefliyor. Paralel barda gerçekten ondan yine madalya bekliyoruz. Umarız takımda da ülkemize önemli katkı verecek Göztepe sporcusu Ferhat Arıcan. Adem Asil, Şavkar jimnastik sporcusu. Tokyo'da final yarıştı o da. Ama kesinlikle daha iyi bir durumda orada bıraktığımızdan. Çünkü sonrasında dünya şampiyonluğu ve Avrupa şampiyonluğu aldı. Halka ve atlama tahtasında ondan çok çok büyük umudumuz var. Genel tasnifte de Adem yukarılarda olacaktır. Ahmet Önder atlama tahtasında final yapmıştı Tokyo 2020'de. Ben kendisinden bu yıl daha iyi bir derece bekliyorum. Umarım o da finalde daha iyi bir puan alır ve madalyayı zorlar. Emre Dodanlı Kanada'da yetişmiş bir sporcu. University of Oklahoma sporcusu. Takım olarak finale çıkan takımımızın bir parçası. Yer aletinde iddialı. Bunu o da kendisi de ifade ediyor. Final yapabileceğini düşünüyor. Umarız Emre için de genç sporcumuz için de işler iyi gider. İbrahim Çolak, Çolak hareketiyle jimnastik tarihine geçmiş Şavkar jimnastik sporcusu. Sporcumuz dünya şampiyonu, olimpiyat oyunlarında 5.liği var. Halka aletinde aldı bu sonucu. Kendisinden bu sefer beklentimiz çok büyük. Takım olarak yukarılarda yer alacaksak İbrahim'in performansı çok çok önemli olacak. Jimnastikten sonra eskrime geçiyoruz. 1972 Münih'ten sonra ilk olimpiyat kılıç kotamız Enver Yıldırım'dan geldi. 2022'de Avrupa üçüncüsü olmuştuk takım olarak, bu tarihimizdeki en büyük başarıydı. Avrupa üçüncüsünün arkasından Enver de bireysel olarak üçüncü oldu. Macaristan'da 200'ün üstünde sporcunun katıldığı Dünya Kupası'nda tekrar üçüncü oldu. Olimpiyatlar için hedefini çok yukarı koymuş bir sporcu. Altın madalyayı hedefliyor. Umarız madalyayla döner. Bu bizim için gerçekten çok çok büyük bir başarı olur. Nisanur Elbir, Samsun Büyükşehir Belediye sporcusu. Kılıçta yarışıyor o da. Çok genç bir sporcu. Türkiye'nin ilk kadın kılıççısı olimpiyata giden. Önümüzdeki olimpiyatlarda ondan daha çok şey bekliyoruz. Gençlerde önemli başarıları var. Bu olimpiyat onun için aslında biraz tecrübe olacak. Ve atasporumuz güreşe geçiyoruz. İbrahim Çiftçi 97 kilo ASKİ sporcusu. Son dünya şampiyonasında 5. oldu. Çok iyi bir gününde olması gerekiyor madalya alabilmesi için. Son Avrupa Şampiyonası'nda bronzu var. İyi rakiplerle denk gelmesi lazım. Onun dışında madalya şansı birazcık zor gözüküyor. Taha Akgül ASKİ sporcusu 125 kilo kategorisinde yarışacak. 11 kez Avrupa şampiyonu. Son 3 dünya şampiyonluğu var. Tokyo'da bronzu var. 2016 Rio'da altın madalya alan tek sporcumuz. Çok büyük beklentimiz var fakat rakipleri gerçekten çok dişli. Taha'dan öyle klasik bir altın madalya beklentisiyle değil, bir madalya beklentisiyle bu olimpiyatlarda onu izlemek daha faydalı olur.
Evin Demirhan Yavuz, kadın güreşinde iddialıyız gerçekten. Hayatı belgesellere konu olmuş bir sporcu Evin. 2012 Antalya Altın Portakal'da en iyi ulusal belgesel ödülü alan Siirt'in Sırrı belgeseli sporcumuz Evin'i konu alıyor. 2022'de Avrupa Şampiyonluğu, son Dünya Şampiyonası'nda 5.liği var. Gününde olursa Evin'den bir olimpiyat madalyası gelir. Zeynep Yetkil 53 kiloda İstanbul Büyükşehir Belediye sporcusu. 2022 Avrupa Şampiyonası'nda bronz madalya kazandı. Olimpiyat kotasını ise bu yıl İstanbul'da Özbek rakibini yenerek aldı. Yine onun da kura şansı yanında olursa hiçbir şey imkansız değil. Nesrin Baş 22 yaşında. Bu yıl Romanya'da Avrupa Şampiyonluğu kazandı. Çok genç yaşında bunu kazandı. Kesinlikle madalya umudumuz var. Çünkü form durumu da iyi. Nesrin de hazır geliyor. Beşiktaş sporcusu. Nesrin'e başarılar diliyoruz. Ve Buse Tosun Çavuşoğlu. Kadınlarda en büyük umudumuz Buse. Son Avrupa ve Dünya Şampiyonu. 28 yaşında tam olgunluk çağını yaşıyor. Kariyerine olimpiyat altını bence çok yakışacak Buse'nin. Ve Türk kadın güreşinin belki de Yaşar Doğusu, Balıkesir Büyükşehir Belediye sporcusu Yasemin Adar Yiğit. İlk kadın Avrupa şampiyonu, ilk kadın dünya şampiyonu, olimpiyatlarda ülkemize kadınlar güreşinde madalya getiren ilk sporcu Tokyo 2020'de bronz almıştı. Hedef Paris'te altın olacak. Son dünya ve Avrupa şampiyonu Apoleti ile geliyor. Çok hazır. Umarız o istediği olimpiyat altını da alır Yasemin Adar Yiğit. Ve Greco-Romen'de Enes Başar 2023 Dünya Şampiyonası'nın bronz madalyalı sporcusu. Kotasını ise Rus rakibini yenerek bu yıl Azerbaycan'da aldı. İşler iyi giderse o da bir madalya adayı. Biraz iyi kura, biraz gününde olmak çok yarayacak ona. Burhan Akbudak İstanbul Büyükşehir Belediye sporcusu. Kesinlikle madalya adaylarımızdan. 77 kilo sporcusu. Bu yıl geçtiğimiz yıl Dünya Şampiyonası'nda belki 5. oldu ama ondan önceki iki Dünya Şampiyonası'nda da final güreşti. Çok başarılı bir sporcu. Sadece motive olması gerekiyor. Motive olursa madalya getirir Burhan Türkiye'ye. Ve Ali Cengiz ASKİ sporcusu 87 kiloda ülkemizi temsil edecek. Gerçekten ondan çok şey bekliyoruz. Çünkü son dünya şampiyonu Ali Cengiz. Son iki Avrupa Şampiyonası'nda final güreşti. Ondan da çok büyük madalya beklentimiz var. Ve Hamza Bakır ASKİ sporcusu 130 kiloda Greco-Romen'de yarışacak. Biliyorsunuz Rıza Kayaalp'in doping şüphesi nedeniyle tedbirli olarak oyunlardan men edilmesi Hamza'nın önünü açtı aslında. 23 yaş altı şampiyonluğu var. Dünya şampiyonluğu var. Belki de Muniain Lopez'i bir türlü Rıza'nın yenemediği Kübalı'yı belki de Hamza yenecek. Neden olmasın? Kendisine başarılar diliyoruz. Ve size bir soru soruyoruz. Paris 2024'te Türkiye'den kaç madalya bekliyorsunuz? Bu sorunun cevabını lütfen yorumlara bırakın. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da tüm olimpiyat oyunlarında birlikte olmak açısından lütfen unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.